Selam dostlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bölüm sizlerle beraber surf oynuyoruz. Surf, surf, surf. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> bir dakika, çok hızlı giriş yaptım. Aman tanrım. Evet, dediğim gibi kolayı bırakmıştım arkadaşlar ve bu böyle devam edecek. Şimdi Biop burada aslında Biop varmış, Biop da çekebilirdik ama bugün surf günü arkadaşlar. Surf oynayacağız sizlerle beraber. Şimdi yapmanız gereken şey şu haritaya dediğiniz yere surf yazmak. Bunu bana herkes soruyor. Surf yazdığınız zaman zaten stage'li harita olarak Toa ailesinde gelecek. Ama ondan önce şunu söyleyelim. Surf yazdığınız zaman ben daha çok gecikmeyi yapıyorum şöyle. Yani ping olayını. Ondan sonra şurada haritalar bakmaya çalışıyorum. Yani en az lagı olan en rahat oynanabilen laglar, en az lagı olan, Allah'ım ben niye konuşamıyorum ya? En az lagı olan yerde daha rahat oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kısaca bu, konuşamadım sabahtan beri. Şimdi şurada bir şey gördüm ben. Surf Sci-Fi diye bir şey herhalde. Sci-Fi diye okunuyor. Ondan sonra büyük ihtimalle yukarıda bir şey daha gördüm. Ona geleceğim. Bir sci-fi haritası yüklensin. Biz de hemen gelelim. Evet arkadaşlar, müthiş bu harita yüklenmiyor maalesef. Evet, müthiş bir şekilde başladık. Şimdi diğer haritalara bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Rookie, bunlara baktık, bunlara baktık. Şuna istiyorum. Evet şu. Evet. Bunda 12 kişi var. Bir zahmet girebiliriz buraya galiba. Deneyelim bakalım şansımızı. Büyük ihtimal girer. Evet, açıldı arkadaşlar. Müthiş. Surf Pilot diye bir harita. Umarım stage'li bir haritadır. Böyle girdik ama. Oo. Hello guys, how are you doing?
Are you talking about the last one? Yeah, I'm doing good. What about you?
Thank you man, thank you. Böyle bir...
Are you talking about the last part where you
Ah. Burası biraz garip bir harita arkadaşlar. Ben M9 bayonetimi alamadım. Evet, aldım şimdi. 9'a basmam gerekiyor.
Yeah, you can still do it.
Yeah man, I agree with you. Nereye gidiyorum? Evet.
Oh, that sucks.
Yeah, aynen.
Where's this server located?
Buradan ne yapıyoruz abi?
UK, I think. I don't know.
Yeah, UK, pretty Sure. It's not American.
It's pretty bad for me because I'm from the U.S.
That's why you're lagging so much, Wombat.
But
Şu anda adamları dinlemekten başka bir şey yapmıyorum yani.
I don't know, yeah.
Yeah.
What you guys talking about?
No, they're not necessarily so much better, honestly.
No,
Galiba takılmadım.
Suicide. Wanna know what really cool happened yesterday?
Aynen. <laughs> Hiçbir şey.
So anyway, I normally suck at CSGO, right? It's really unlikely for me to get an ace in like a million years, correct?
Ha. Bunlar şey hakkında konuşuyorlar. Ben bir dakika şöyle bir dakika.
He said he normally sucks.
Oh.
Voice enable 0 yapacağım. Çünkü ben konuşamıyorum. Çünkü dinlemek istiyorum adamları. Böyle bir şey var bende. Arkadaşlar şey konuşuyorlar. Bunlar CSGO'da herhalde matchmaking, yani rekabetçi konuşuyorlar. Ace hakkında filan şeyler duydum. Bu arada burada speedimiz 1900 iken, hatta 2000 iken bu kadar yavaş gitmemizin şeyini bilmiyorum yani. Baksanıza, sanki gökyüzünde böyle sürülüyormuşuz gibi. Sürülüyormuşuz gibi değil de yüzülüyormuşuz gibi. You don't own me. Evet arkadaşlar, bugün bir de şey hakkında konuşmak istiyorum. Suicide Squad diye bir film var biliyorsunuz. Abi efsane bir şey ya. Bu kadar efsane bir film olamaz. Gerçekten çok eğlendim. Ve hani ne bileyim ya, çok sardı beni. Ondan sonra Spotify'dan filan şarkılarını filan da indirdim hatta. Şu an yavaş gitmiyoruz arkadaşlar. 2500 hız var. Şurada hız yerinden görebilirsiniz. Evet bebeğim, yeniden geldik. Buralara kadar, Allah burada düşmeyelim. Evet, 2000, 1800 hızla gidiyoruz şu anda. İdare eder, idare eder. Şurada bir 2000'e ulaşırız zaten. Şöyle gidelim bakalım. Haritadan hiçbir kob anlayamadım arkadaşlar. Ama yavaş yavaş öğreneceğiz. Ama beni gıcık eden şey çok yavaş gitmemiz ya. Niye böyle oluyor? Yani, tamam. Şuradan devam edeceğiz. Evet. Aa! Bunny yapamaz mıyız orada? Bunny! Aa, bir dakika. Oradan mı devam ettik? Hayır. Hayır, tabii ki de hayır. Niye oradan devam edelim ki? Biraz daha açıyla gideceğim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gene geçemedim ya. Of. Of. Var ya, bu sefer yapacağım bak. Evet, geçeceğim. Ah, şu hemen boşluktan geçmem lazım. You don't own me. Ne oluyor abi ya? Bırak, ben oynamıyorum bu haritayı ya. Ay. <laughs> Geçemedik ya. Evet arkadaşlar, diğer haritamız. Arkadaşlar bu haritayı hatırlıyor musunuz? Tabii ki hatırlıyorsunuz. Surf Rookie diye bir haritaya geldik ama ben Surf Inspire'a girmiştim. Ama madem girdik, yapacağız bebeğim. Yapacağız bebeğim. Benim burada personal best'im gözükmüyor tabii. Biz burayı önceden de yapmıştık. Bu benim surf oynadığım zamanlar, yani surf çektiğim zamanlar YouTube'da. İlk oynadığım maplerden biri galiba.
Daha çok bunlar gidiyor böyle. Bu harita kolay bir harita ama ileriye doğru belki zor olabilir, bilemiyorum yani. Şu anda çok kolay gözüküyor. Job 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 geçiyoruz baba. Ben size Suicide Squad'ı anlatayım arkadaşlar. Gerçekten efsane bir film. Anlatılmaz yaşanır diyerek. Evet, burada bir kere düşüp tekrar gideceksiniz. Evet, şimdi mavi gördüğünüz gibi mavi de kayabiliriz rahatça. Evet. Suicide Squad nasıl bir film arkadaşlar? Gerçekten güzel bir film. Anlatamadım şu anda size ama. Bir de bu arada hızımız yavaşladı orada. Şöyle bir dakika. Heh. Yani efsane bir film ya. Gidin bir trailerlarını izleyin. Suicide Squad yazın abi. Bir izleyin trailerını. Gerçekten çok güzel bir film. Benim çoğu arkadaşım da seviyor yani. Hop. Hop. Yok, geçemedik. Geçemedik. Dur baba. Ben size Suicide Squad'ı nasıl anlatayım ki ya? Ha, şöyle geçsek de olurmuş. Konuşamıyorum. Unuttum ne diyeceğimi ya. Lanet olsun. Şöyle de gidebiliriz ama olmuyor. Olmuyor efendim. Şöyle. Allah Allah. Niye buraya geçemedik la? Aha, hızlandırıyormuş orada ya. Ben ne yapıyorum? Orası hızlandırma veriyormuş. Arkadaşlar Suicide Squad böyle çok suçlu kişilerin, zanlı kişilerin bir anda hani o dünyayı kurtarması gibi bir film ama abi efsane ya. Bu kadar güzel bir film olmaz. Hem komiklik yanından hem hani eğlenceli yani abi, gidin izleyin. Ben anlatamadım. Normalde başta da Suicide Squad yapacaktım ama anlatamadığım için kendimi tebrik ediyorum. Ve gördüğünüz gibi anlatamadım. Orayı da geçemedik ya. Dur bakayım. Şöyle deneyeceğim bir de. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet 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 evet. Evet. Aa, oturdum ya. Nasıl gitmez oraya ya. Aa, burada bıçak yok. Aa. Hadi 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 hadi. Allah belanı versin, kafamı çarptım. Hop, popona bir tane bıçak atayım bakayım şöyle. Gel bakayım abi. Aha, geçemedik. Uf, sakin oluyorsun abicim. Çok sakin olman lazım bu şeylerde, biliyorsun. Evet, tamam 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 tamam. Yap, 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 yap. Abi artık varlık değiştirdim herhalde. Mal mal sesler çıkarıyorum ya. Hadi lan. Heh. Hadi oğlum. Evet tamam, bu kadar basit ya. Yeter be. Anam ne oldu? Hah. Arkadan girdik oraya. Bayağı bir zaman kaybettik. 3 dakika ne ya bu harita için ya. Gözünü seveyim. Burayı yaparım ben. Evet. Orada normalde şey zannettim.
Direkt eleniyoruz zannettim o tahtaları çarpınca ama elenmedik. Güzel. Burada ne oluyor? Adam niye orada durdu ya? Ha, tamam. İlk önce bir anlamamız lazım. Ben bunu en son 2 ay olmuştur, 2 ay. En son 2 ay olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar ben yani. Büyük ihtimal 2 ay olmuştur. Şuradan bir hızlanacağım biraz daha. Abi kafamı çarpmaktan gerçekten yoruldum ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Kafamı çarpmak istemiyorum. Bak burada konuşuyorlar mı acaba? Merak ettim ama olsun. Geçeceğim. Aa, evet geçtik. Air Force One Knight Online'a girmiş. Knight Online'a girmiş. Yanlış söyledim. Şöyle hop. Evet. Ne oluyor buradan? Ha. Bir dakika, bir dakika, anlamadım ben. Burayı bak, burayı da ben çok uğraşmıştım burayla. Çok iyi hatırlıyorum. Burayla çok uğraşmıştım ben. Bu arada arkadaşlar ilk defa gündüz böyle ışığında çekiyorum videoyu. Allah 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 Allah. Hop. Tabii ki, tabii ki. Bu beyaz bak, bunların ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bir anlamı vardır bunların ama. Orada bunny yapabilsem uçacağım oraya. Lanet olası ya. Oo. Abi şansa bakar mısın? Şansa bak. Başta kolay dediğim şeyi tekrar siliyorum arkadaşlar. Hop şuradan bir zıpla zıpla. Evet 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 evet. Evet tamam tamam tamam. Tamam. Evet, salak gibi tekrar geri döndüm arkadaşlar. Ah! Galiba şimdi olacak. Galiba şimdi olacak arkadaşlar. Hissedebiliyorum. Olacak, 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 olacak. Ah! Lanet olsun ya. Oh! Oh, acı çektim. Acı acı. Geçmek için resmen acı çektim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? %75 7'sini tamamlamışız arkadaşlar. Şu anda haritanın CP diye bir şey var altta. O size söylüyor. Şaka mısın sen ya? Bu nasıl bir harita ya? Gerçekten insan var ya bir blablabla oluyor. 7 dakika geçmiş, 7 dakika. Ben bu haritaya 7 dakikamı mı harcadım? Yok abi, yok yok gülüm yok. 117 kişi bitirmiş bu haritayı. Herhalde delirmeden bitirmişler. Hop.
Hadi lan. Çok yaklaşıyoruz ya. Şöyle bir hızlı giriş yapacağım. Hop. Hadi oğlum. Güzel bir giriş istiyorum. Abi. <laughs> Abi duvar. Duvara çarptım, lanet olsun ya. Şanssızlık üstüne şanssızlık buna denir işte yani ya. Hadi oğlum, haydi güzel. Yok abi, ben Surf Ski 2 çekeceğim ya. Ben bunu niye oynuyorum ki? Git Surf Ski 2 çek, zaten kaç yıldan beri oynuyorsun onu. Bunny yapsan oradan, niye bunny yapılmıyor? Bunny yapsak aslında oradan var ya, çok rahat bir şekilde geçebilirdik yani. Ama bak olmuyor. You don't own me. Bak arkada Suicide Squad şarkısını verdim şimdi. Ay ananı yavrum ya. Ananı yavrum ya. Orada gidemezdim arkadaşlar. O yüzden bir bunny yapmayı deneyecektim ama bunny de yapılmıyor zaten. O yüzden müthiş try. Şöyle hop. Haydi oğlum be. Haydi gülüm. Aha vallahi yaparım, vallahi yaparım. Ay senin gözünü yiyeyim ya. Gözünü yiyeyim ya. Küfür de etmek istemiyorum var. Haydi be oğlum. Haydi gülüm. Geçtim, tamam, geçtim geçtim geçtim. Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma bin şükür. Allah'ım. <laughs> Orada <laughs> surf yapmasaydık var ya. Gidiyorduk yemin ederim ya. Dur bakayım şuradan birazcık anlamaya çalışalım haritayı. Şuraya bir bunny yapacağız. Evet. Fark ettim onu. Abi burası çok zordu. Abi burası çok zordu, hatırlıyorum. Abi. Ha yok, hayır. Burası zor değil, yok. Bundan bir tane daha zor var. Yok tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Hadi haydi güzelim, haydi güzelim. Telefonum çaldı diye baktım da. Hop. Bunu yarın izlersiniz arkadaşlar. Yarın ne zaman oluyor? Pazartesi günü oluyor. Pazartesi günü güzel bir video yapamamaklı bir video niye olmuyor? Bunny yapıyordum az önce. Bak şimdi bunny olmuyor bak. Herhalde bir noktası var, oradan bunny yapılıyor sadece. Müthiş ya. Birazdan çıldıracağım ya. Bunny yapmayacağım al, bunny yapmayacağım al.
Ya ağzını! Sakiniz arkadaşlar. Sakin olmak surf ustalığı olmak demektir, tamam mı? Master olacaksınız. Evet, şu anda çok sakinim ve gerçekten kendimi bir surf ustası gibi hissediyorum. Senin surf ustalığına... Az kala restart yazıyordum ya. Az kala restart yazıp başa dönüyordum ya. Farkında mısınız arkadaşlar? Allah belanı versin! Bu haritayı bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum lan. Ulan var ya. Ulan. Güzel bir geçiş yaptıktan sonra. Hadi uç! Uç! O zaman. Ayağını sen.
Understand, 16. No problem.
Şuna bak, evet onu anladım abi. Adam ESC'ye basıyormuş. Seni gidi uyanık lan. Oh, thank you man. I geçtim. I finished this. Thank you. Fazla fazla şeye gerek, samimiyete gerek yok arkadaşlar. Fazla samimiyete gerek yok. Ama adam çok cool bir adammış. O yüzden beğendim onu. Burada uçamıyorum şimdi. Ama şimdi uçacağım. Olduğum zaman uçabiliyorum arkadaşlar. Böyle evde videoda değilken çok rahat bunny yapıyorum diyorum ya. Surf yapıyor. Aa, O zaman birazcık daha az lazım bana. O yüzden şöyle tam kenardan atlayıp Hans Landa, why you watching me man? You like me? Hadi güdüm. Allah! Geçtik. Biraz hayvanca hareketler yapıyorum ama. Evet, şuradan o
This is a hard stage, man.
18.
Yeah.
Oh, we fucked man.
I can show you how to do it, but I can't do it, you know?
Oh, good job. I finished the map like 2 months ago. But
I finished the map in 4 minutes.
4 minutes?
Yeah.
Wow. Adam 4 dakikada haritayı bitiriyormuş lan. No, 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 no. Don't change the map. Ağzına tüküreyim, ben buraya geçemeyeceğim. Geçemeyeceğim burayı baba. Baba ben bu haritaya geçemeyeceğim. Neyse o zaman arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin. Like'ları görünce daha da motive oluyorum. Yorum atın. Yorumlara cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Az önce geğirmedim. Ve şöyle bir şey var. Ne diyecektim ben? Ha, bu arada arkadaşlar ben Toa Public'te oynuyorum. Sürekli ama sürekli oynuyorum. O yüzden beni görmek istiyorsanız oraya gelin. Veya TS adresi şu anda videonun altında bulunuyor. Oraya gelip beraber konuşabiliriz, işte takılabiliriz filan filan filan. Umarım videoyu bitirebileceğiz bugün. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.